Rağmen sadece atmak değil, gönül işi aynı zamanda.
Gönül işi.
Evet, burnumu çek. Tamam, daha yakın çek.
<laughs>
Burn, burnumu çek de kat, kadraja sığmıyor. <laughs>
Trendyol Go rekortmeni Sezer Kazan. Davetsiz misafirlerimiz.
Gel İngilizce konuşuyor.
Abi iyi akşamlar.
Şu anda pilav <laughs> masasındayız. Ve
<laughs> Evet. Gel gel burnuma sok, burnuma. Tamam. <laughs>
ve şu anda <clears throat> tıraş olmuş Sezer'i görüyoruz.
Boyuna göre boyuna boyuna göre büyük bir büyük ismi var.
İnsana benziyor. Konuş baba, konuş baba. Ne diyorsun baba? Evet, burada motorcular.
Öyle öyle olmuyor. Böyle böyle çek.
Kediler daha büyük kediler.
Böyle. <laughs>
Benim hayatta tek bir isteğim var abi. Hayalim ne biliyor musun? Ben hayalimdeki bilgisayarı aldım. yirmi beş bin T L verdim <clears throat> bir sene önce. Oyun oynarım diye.
Oğlum şunu taksana kulağına ya.
Bir sus bir saniye ya.
Tak tak şunu kapatacağım.
Bisikleti aa, yok. Bilgisayarı aldım abi. Sevdiğim oyunu oynuyorum. Çok güzel zevk aldım. Geri Twitter'a girdim abi. Twitter'a girdikten sonra şunu gördü. Bir tane
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Lan bu çocuk
<laughs> Gelişiyor bak amına. <laughs> Evet, ekip toplandı yine.
tam set yapmış. iPhone on beş. O bu.
dünya gelişine hayran.
Ne haber ya?
Vay be.
Dü- dünya gelişine hayran.
Afiyet olsun. Ben
Ne?
Dünya gelişine, hayat hayat gelişine.
Var Birkan da Birkan'ı da ferah.
Birkancığım bensiz diyorsunuz. Eyvallah.
Abi daha sen, abi ben yemiyorum bak.
Ne haber?
Ben sensiz yemiyorum ama sensiz kayıt alıyorum.
Ne haber? Merhabalar.
Baba diyorum altında elli bin lira bisiklet var, yapma
Selamlar.
Selamlar.
ya.
Ne kadar bu harbiden?
Yakın çekim alabilir miyiz? Burada alacağım.
elli bin.
Ne kadar?
elli bin orada.
Yok daha elli bin olmadı kanka. Daha zirveye gelmedik.
Bir hafta sonra bak elli bin.
Aynen elli bin. Hepsini adam geldi.
Bir hafta sonra bak elli bin kanka.
Evet, şu an bu tatlı sıcak kom.
elli bin de geçecek.
Yemek sepeti, Trendyol Go birleşimi.
Kamera nerede var? Ben kaçıyorum, otobüs var.
Sen bunu şey mi park ediyorsun?
Hadi görüşürüz.
Otoparka.
Ha, iyi.
Görüşürüz, görüşürüz yarın, dikkat et kendine. Allah'a emanetsin.
Aynen, kendine iyi bak. Şey kaza yapmış yemek sepetinden.